Merhaba arkadaşlar, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yalnızlar için bir açılım yapacağız. Deste seç olacak bu. Mavi oje ve kırmızı oje var, çok da tatlılar. Bakalım almanız gereken mesajlar nelermiş? Yakın bir zamanda aşk hayatınızda gelişmeler olacak mı? Olacaksa nasıl biri geliyor? Ya da aklınızdaki kişi kaderinizdeki kişi mi? Size ne zaman adım atacak? Böyle bir niyeti var mı? Bunun gibi sorulara cevap arayacağız beraber. Ben biraz bekleyeyim. Destelerimden seçin. Eğer seçemiyorsanız, çok kararsız kalıyorsanız başka bir zaman tekrar video izleyin. Çünkü bu video zamansız bir zaman için. Sanırım herkes seçmiştir. O zaman biz hemen kırmızı desteğiyle başlayalım. Evet, açılımımıza başlayabiliriz. Burada ben bu desteği seçenler için ilişkilerde çok fazla bağımlılık geliştirdiklerini düşünüyorum. Daha önce ilişki yaşadıysanız ya da flört dönemleri olduysa karşı tarafa karşı biraz fazla korumacı, biraz fazla sahiplenici davrandığınızı düşünüyorum. Belki bu yüzden hiçbir ilişkinizde önemli bir ilerleme kaydedememiş olabilirsiniz. Ya da daha önceki ilişkilerinizin bitiş sebepleri karşı tarafı çok fazla sahiplenmek, korumak olabilir. Belki kıskançlık da bunlardan biri. Fazla kıskanıp üstüne düşüyor olabilirsiniz sevdiğiniz kişinin. Korumacı bir tavrınız var evet, ama bu karşı tarafta biraz sıkıyor olabilir. Bu yüzden bu tür tavırlardan biraz uzak durmak gerekir. Tabii ki kıskançlık dozunda olduğu sürece herkesin hoşuna giden bir şey. Kıskanmadığımızda da bazen sorun olabiliyor. Ama sanırım sizin kıskançlık dereceniz bir tık daha fazla normal kıskançlıklara göre. O yüzden karşı taraf biraz bundan sıkılıyor olabilir. Yani belki flört döneminde de çok fazla ileriye dönük adımlar konusunda acele ediyor olabilirsiniz. Bu yüzden belki ilişkilerde çok fazla ilerlemeler kaydedilmemiş olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki hiç böyle şeyler yaşamadım ben. Hani ilk defa bir yalnızlar için tarot videosu izliyorum ya da yeni bir aşk bekliyorum diyorsanız, evet, yeni bir aşk tabii ki geliyor. Ancak şöyle bir durum var. Karşımızdaki kişi bir ateş grubu olabilir. Yani nedir bu ateş grubu? İşte Koç, Aslan, Yay burçlarından olabilir. Tabii ki bu Güneş burcu olabilecek gibi yükseleni Ay burcu da olabilir. Bunlar da çok önemli. Karşı tarafın, yani hayatınıza yeni girecek kişinin Şu an bazı sorunlarla mücadele ettiğini düşünüyorum. Yani belki de kendi hayat yolunda elde etmeye çalıştığı bazı hedefleri var ve bu hedeflerin aslında başkaları tarafından da elde edilmek istenen şeyler olduğunu düşünüyorum ve bu da tabii ki karşımızdaki kişinin rakipleri olduğu anlamına geliyor olabilir. Aynı zamanda başka bir açıdan bakarsak karşımızdaki kişinin belki size daha önce bir yaklaşımı olmuş olabilir ve bu yaklaşım sonucunda belki reddedildi ya da belki sizden beklediği tepkiyi alamadı ya da o enerjini göremedi. Bu sebeple biraz hayal kırıklığına uğradığını, sizinle ilgili duygularının biraz beklemeye aldığını düşünüyorum. Erkek ya da kadın fark etmiyor bu arada. Hani bir tek dişiller için anlattığım düşünülmesin. Karşı taraf dişil de olabilir, eril de olabilir. Her türlü sizin için bir adımı, bir emeği olmuş diyebilirim. Ama bu emeği o kadar hızlı gerçekleştirmiş ve bu emeli o kadar kolay sonuçlandırmak istemiş ki bu kadar fazla hızlı ilerlemesine, belki de size söylediği, vaat ettiği şeylerin bu kadar büyük olması, biraz yüksekten atıyorsun sanki diye düşünmüş olabilirsiniz. O yüzden de karşı tarafa sanki bir inançsızlık, bir güven problemi geliştirdiğinizi düşünüyorum. Belki bu yüzden karşı taraf tekrar bir adım atmak için kendini beklemeye almış olabilir. Belki sizin bu ne kadar hızlısın tavırlarınızı fark ettiği, şikayetlerinizi fark ettiği. Bu yüzden bunlara biraz olsun bir yavaşlama, belki de bekleyelim biraz daha zaman geçsin, ben tekrar bir daha güçlenerek, beni reddedemeyeceği bir şekilde toparlanarak ona bir teklif yapacağım. Belki de daha ciddi bir teklifle size gelebileceğini görüyorum ben. Yıldız kartı aşk konularında gelen en iyi kartlardan biridir. Daha önce de bir videomda çıkmıştı sanırım, söylemiştim. Yalnızlar için tarotta yıldızın gelmesi yeni bir aşkın size gelmek üzere yola çıktığını ve yaşayacağınız bu aşkın karşılıklı çekime, tutkuya ve sevgiye dayalı olacağını gösteriyor bana. Dediğim gibi bu kişi, yani hayatınıza yeni girecek kişi belki geçmişten daha önce tanıdığınız biri olabilir. Bir şekilde reddettiğiniz ya da size olan ilgisini görmediğiniz biri olabilir. Tekrar bu kişiden bir dönüş alacağınızı düşünüyorum ben ve bu sefer gerçekten ciddi olarak gelecek. Sizden istediği şeyin gerçekten güzel bir geleceğe sahip olmak istediği olduğunu görüyorum. Yani bunu söyleyecek size. Birlikte bir geleceğimiz olsun. Hani bundan kastım direkt hani yine ilk başta sizin belki reddettiğiniz gibi hızlı hızlı direkt hani evlenelim, her şey olup bitsin, ben kararlıyım tavrı gibi değil. Bu daha çok benimle bir geleceği var mısın deme tarzı bir şey.
Yani sizin isteklerinizi önemsediğini göreceksiniz. Siz nasıl isterseniz öyle olacak bu ilişki. Başlangıcı da devamı da geliş, gelişme, sonuç artık ne şekilde düşünüyorsunuz? Her türlü sizin isteklerinize cevap verebilecek, sizin isteklerinizi önemseyecek biri bu. Kendisi hakkında biraz bilgi vermek istersem, karakter olarak dediğim gibi çabuk sinirlenebilen, çok fazla tutkuyla hareket edebilen, bir şey istediğinde elde etme konusunda hırs yapabilen biri. Fakat biraz düşünceli ve ara sıra melankolik olabileceğini düşünüyorum. Hani en ufak bir olumsuzlukta kendisini depresif bir ruh haline büründürdüğünü düşünüyorum. Bir anda hayallerinin yıkıldığını düşünebilir. Bir şeyi çabuk elde etmeye o kadar alıştırmış ki kendini. Hani böyle biri. Bir şey istediğinde hemen alabilen, bir şeye sahip olmak istediğinde hemen o şeye sahip olabilen biri. Belki bugüne kadar sizinle tanıştığı ana kadar ya da size bir şeyler hissettiğini fark ettiği ana kadar böyle yaşamış. Bu yüzden sizinle ilgili hislerinde de böyle olacağını düşünmüş olabilir. Zaman zaman bunu düşündüğünü de söyleyebilirim. Tabii ki size açılmamış olabilir de. Belki bu kişi evet yine tanıdığınız geçmişten biri olabilir ama hiç aklınıza gelmeyen, size bir duygusu olabileceğini düşünmediğiniz biri de olabilir. Çünkü aslında size gelmek istiyorken gelememiş biri de olabilir bu. Hani kendini mücadeleye, böyle bir savaşa, sizi kazanma savaşına girecek kadar olgun hissetmemiş, kendine güvenememiş biri de olabilir. Belki bu kişi bir arkadaşınızdı ya da akrabanızdı, tanıdığınız birinin arkadaşıydı diyelim. Bu yüzden belki hani arada olan bazı insanlar ya da aranızda olan o güzel iletişim bozulmasın diye belki size açılmamış bile olabilir. Yani burada iki türlü versiyon var. Biri size açılmaktan korkan, çekinen biri. Diğeri de size açılmış ama her şeyi o kadar çok bol keseden anlatmış ki siz inandıramamış kendisini. Böyle biri de olabilir. Bu yüzden gitmeyi ve bir süre uzaklaşıp daha sonra gücünü toplayıp size inandırabileceği, sizi bu ilişkiyi ikna edebileceği şekilde gelmeyi planlıyor olabilir. Sizin bu noktada sabretmeniz gerekiyor. Belki size her şeyin çabuk gelişmesini istediğini söylediğinde bu kişi, siz inanmadınız ama daha sonra belki pişman oldunuz. Keşke reddetmeseydim, acaba nasıl olurdu diye belki düşündünüz. Ya da pişman olduktan sonra tekrar gelmesini istediniz. Ben adım atamam, o bana tekrar gelsin diye düşündünüz. Ya da tekrar gelir mi acaba dediniz. Bu noktada size diyor ki enerji kartlarım, sabredin. Düşüncelerinize çok dikkat edin. Yani dilediğiniz şey her neyse gerçekleşebilir. Bunun için biraz düşüncelerinizi kontrol etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum.
Eğer şu an aklınızda biri varsa, bu aklınızdaki kişiyle yakın zamanda bitmiş bir ilişkiniz varsa ve bir eksten dönüş bekliyorsanız, bunun şimdilik en azından bu videoyu izlediğiniz zamandaki enerjide pek mümkün olmadığını söyleyebilirim. Çünkü size yeni bir dönem açılacak aşk anlamında. Geçmişi geçmişte bırakmanız gerektiği size söyleniyor. Daha önceki ilişkilerinizde yaşadığınız olumsuzlukları da düşünmeyi bırakmalısınız. Belki yeni biten bir ilişkiniz oldu ve bu ilişkinin sizin yüzünüzden bittiğini, sizin yaptığınız herhangi bir davranış sebebiyle bittiğini düşünüyorsunuz. Ve bu davranış yüzünden bittiyse ben tekrar bir ilişkiye başladığımda yine aynı şeyleri yaşar mıyım korkunuz varsa bunları fazla düşünmeyin. Üstünde zaman harcamayın. Çünkü olumsuzu düşünmek her zaman olumsuzu getirir. Ve size yepyeni bir aşk geliyor. Bu aşka yer açabilmek için sizi yoran, canınızı sıkan olumsuzlukları, size gelen negatif enerjileri bir şekilde dışa vurarak kendinizden uzaklaştırmanız gerekiyor. Bu arada şöyle bir gariplik var. Aslında gariplik de değil, ben artık alıştım bunlara ama <laughs> açılımlarımda yalnızlık kartı gelmiş. Bakın biz yalnızlar için tarot bakıyoruz ve sizin şu an yalnız olduğunuza dair bir mesaj da geliyor. Belki dediğim gibi tükenme kartı dolayısıyla bitmiş, yeni bitmiş bir ilişkiniz olabilir. Belki daha önce bitmiş, çok uzun süre önce bitmiş ama sizi hala yaralıyor olan bazı şeyler olabilir. Belki ilişkilere karşı bakış açınız artık eskisi gibi olmayabilir. Belki yeni bir ilişki istemiyorum diyor olabilirsiniz. Ya da yeni bir ilişki olduğunda da yine aynı şeyleri yaşamak istemiyorum, ben artık bu noktada tükenmeye başladım diyor olabilirsiniz. Böyle düşünüyor olabilirsiniz. Belki hiç dile de getirmediniz. Bunlar size gelecek olan aşkı, güzellikleri, yeni enerjileri bir şekilde sabote eder ve size gelmesini engeller, yavaşlatır. Sonuçta kaderi tabii ki hiçbir şey engellemez. Bu kişi kaderinizse tabii ki size bir şekilde ulaşır. Ancak dediğim gibi sadece yavaşlatabilirsiniz. Bunu hızlandırmak için bir an önce geçmişte yaşadıklarınızı, negatif enerjinizi bir şekilde artık taşımayın. Size başka ne diyebiliriz? Kişinin birazcık fiziksel özelliklerinden bahsedeyim. Eriller için söylüyorum. Hayatınıza girecek olan hanımefendi sarışın ya da kızıl tonlarında biri olabilir. Dikkat çekici biri olacak. Belki burç olarak size net bilgi veremeyebilirim. Ancak Bence bu kişi Kova burcu olabilir. Yengeç burcu olabilir. Bilemiyorum. Bu tamamen şu an yengeç içimden geçti. Kartlarım böyle bir şey söylemiyor. Ama ben içimden geçeni söylüyorum. Hissettim diyelim. Dediğim gibi saçları kızıl ya da sarı olabilir. Sarı tonları, kızıl tonları, bakır. Belki turuncu olabilir. Çünkü biraz farklı olmayı seven, gözleri üzerine çekebilen, ilgi toplayan, girdiği ortamda hemen gözleri üzerinde toplayan bir hanımefendi gibi hissediyorum. Sizden yaş olarak belki 1-2 yaş büyük olabilir ya da yaşıtınız olabilir. Küçük olduğunu pek düşünmüyorum. Ama tabii ki bu da olabilir. Sonuçta kolektif bir açılım. Hangisi size uyacak bilemem. Dişiler için söylemem gerekirse hayatınıza girecek kişi sizden uzun olacak kesinlikle. Çok boy farkı beklemeyin ancak sizden uzun. Belki uzun saçlı olabilir. Saçlarının boyutunu bilemem. Yani belki omuzlara kadar uzatmış olabilir saçını ya da küt bir kesime sahip olabilir. Kumral olabilir. Açık kumral, koyu kumral. Bunlar çok mümkün. Sizden yaş olarak büyük bu bey. Bazı şeylerin farkına varmış. Ama olgunluk düzeyi, yaşı kaç olursa olsun bakın, olgunluk düzeyi çok fazla değil. Yani nasıl anlatabilirim size en basitiyle? Çok fazla tutkulu ve başta da söylediğim gibi hızlı hareket etmeyi seven biri. Bu yüzden kendisini ilk gördüğünüzde ya da tanıştığınızda hani hiç yaşını göstermiyor. Ne kadar da genç sanmıştım ben onu diye demiş olabilirsiniz, diyebilirsiniz. Size yaşını söylediğinde şaşırabilirsiniz. Ama hiç göstermiyor diyebilirsiniz. Yani yaşını göstermiyor minyon bir beyefendi bu. Size zaman da vermek istiyorum ben. Beşli zamanlar. Bakın beşli zamanlar sizin için önemli zamanlar. İçinde 5 geçen zamanlar olabilir, tarihler olabilir. 5 ay, 5 gün, 5 yıl olabilir, 5 hafta olabilir. Belki 5 saat bile olabilir, bilemiyorum. Tanışacağınız yer konusunda bazı bilgiler vermem gerekirse. Kendisiyle bir iş ortamında ya da eğitim ortamında tanışacağınızı düşünüyorum. Size belki kıyafetleri, giyim tarzı, konuşma tarzı biraz marjinal gelebilir. Belki sizin için farklıdır. Herkes için marjinal olmayabilir ama sizin için farklı gelecek. Zaten sizin dikkatinizi çeken de bu olabilir.
Dişiller için bu bey sizin bir üstünüz olabilir ya da sizin üstünüzle eş değer biri olabilir. Eğer bir öğrenciyseniz belki öğretmeniniz, eğitmeniniz olabilir. Akademik anlamda bilgi aldığınız, yardım aldığınız birileri olabilir. Belki aranızda bu yüzden de hemen gelişemeyecek bazı durumlar olabilir. Belki kendisinin söylemesi bu yüzden zaman aldı ya da size böyle söylediğinde siz mevzudan çekinmiş olabilirsiniz ya da çekinecek olabilirsiniz. Ama yalnızlığınıza artık bir son geldiğini söyleyebilirim beşli vakitlerde. Yaşadığınız yer aynı olabilir. Yani aranızda bir mesafe olabileceğini düşünmüyorum. Daha çok sizin yakınlarınızda olan, sizinle aynı ortamları paylaşmış, belki arkadaşlarınızı, sizin çevrenizi tanıyan, bir şekilde haberdar olmuş biri olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar kırmızı ojem için. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Evet. Geldik mavi ojemizi seçen, mavi ojemizin bulunduğu desteği seçen arkadaşlarıma. Hayatınıza girecek kişinin yeni biri olduğunu düşünüyorum ben. Yüzde vermem gerekirse %70 beni izleyenler, şu an bu desteği seçenler henüz bu kişiyle karşılaşmadı, tanışmadı diye düşünüyorum. Eriller için söylüyorum. Hayatınıza girecek kişi ateş grubu burcu olabilir. Birinci destemde de ateş grubu enerjisi almıştım. Şimdi de yine aynı enerji alıyorum ve tekrar uyarıyorum. Güneş burcu olmak zorunda değil. Yükseleni olabilir, ay burcu olabilir. Ya da ilişkide bu şekilde tavırlar sergiliyor olabilir. Nasıl? Örneğin doğayı seven, hesaplı, sözü geçen, arkadaşları ya da yakın çevresi tarafında sözü dinlenen, önemsenen biri. Doğru zamanda doğru kararlar verebilen bir kadın. Hayvanlarla arası var. Belki bir kedisi olabilir. O kedileri bayılırız. Başarılı da bir kadın bu arada. Azimli, hırslı, tuttuğunu koparan bir kadın diyebiliriz bu kişi için. Fiziksel özellikleri hakkında bilgi vermem gerekirse belki sarışın, sonradan saçını sarıya boyatmış olabilir. Doğal sarışın olmayabilir ama olabilir. Orta boylarda gayet Türk standartlarımıza uygun orta boylarda bir hanım. Yaş olarak sizinle aynı yaşta olabilir, sizden küçük olabilir.
Gelelim dişillere. Dişillerin tanışacakları kişi İkizler, Terazi, Kova burçlarından birine mensup biri olabilir. Bu az önce de söylediğim gibi güneş burcu olmak zorunda değil. Zaten genel olarak burçlara pek takılmayın derim. Çünkü bunlar kartların temsil ettikleri. Ama ilişkide de bu tür davranışlar sergiliyor olabilir karşı taraf. Bu yüzden çok fazla burca, haritaya takılmayın derim. Kendisi sizden büyük olabilir. Olgun biri. Yalnız biraz flörtöz olma ihtimali var kendisinin. Belki bu yüzden ilk tanıştığınızda sizin gözünüz korkabilir bile. Herkese mavi boncuk dağıttığını düşünebilirsiniz. Onu yanlış anlayabilirsiniz. Belki bu flörtöz davranışları dolayısıyla güvenmeyebilirsiniz. Güvenmeyi tercih etmeyebilirsiniz. Zaten yanlış anlaşılma kartım da geldi bakın. Ama karşınızdaki kişi göründüğü gibi değil. Burada kötü anlamda söylemiyorum. Yani siz onu yanlış tanıyabilirsiniz. Dış görünüşle ya da çevresinde ortamlarda nasıl davranıyorsa o davranışlarla yargılayabilirsiniz. Ama içinde çok farklı, dışarıdan gördüğünüz gibi olmayan biri olabilir. Devlet kurumu ile ilgili bir işi olabilir, bir kariyeri olabilir ya da eğitim olarak bakarsak hala okuyorsa kamu yönetimi okuyor olabilir, belki sosyal hizmetler okuyor olabilir. Yani yasalara ve devlete bir şekilde bağlı olduğunu düşünüyorum. Bu kişi tabii ki aynı zamanda hukukta okuyor olabilir. Belki hukukun bazı dallarında çalışıyor olabilir. Bilemiyorum. Maddi açıdan çok fazla yükleri olan biri. Yani eminim şu an bazı harcamalar dolayısıyla borçları olabilir. Fiziksel özellik olarak kumral ama beyaz tenli olduğunu düşünüyorum. Yani bakın kumral olabilir, saçları siyah olabilir belki ama teni beyaz. Maneviyat oldukça kuvvetli. Bunu hem eril hem dişil izleyicilerim için söylüyorum. Tanışacağınız kişi, hayatınıza girecek kişi manevi yönden çok güçlü, inançlarına bağlı biri. Yol göstermeyi seven, sadık. Birinin elini tutmaya karar verdiğinde asla o eli hiçbir koşulda bırakmayacak biri. Duyguları ve mantığı arasında da çok güzel denge sağlayabiliyor bu kişi. Bereketli de biri aslında. Ama dediğim gibi belki bu maddi sıkıntıların sebebi kendisinin bakmakla yükümlü olduğu bir ailesi olduğundan olabilir. Ya da belki kendisi koruyucu bir aile olmayı hedeflemiş olabilir. Hali hazırda belki bir çocuğa ya da kan bağı olmayan birine yardım etmeye çalışıyor olabilir.
Belki de kişisel bazı maddi sıkıntıları vardır, bilemeyiz ama harcamaya çok fazla meraklı biri olmadığı için, harcamayı sevmediği için, belki de paraya, maddiyata düşkün olmadığı için, tutumlu biri olduğunu söylediğimiz için az önce, kişisel harcamalardan çok başkaları için yapılan fedakarlıklar dolayısıyla bazı yükümlülükler, sorumluluklar, belki borçlar altına girilmiş diye düşünüyorum. Sadece bedenen değil, zihnen de çok yorgun olan, yaşından her zaman daha olgun düşünen biri olduğunu düşünüyorum. Belki okumayı seviyor olabilir. Çok fazla belgesel izlemeyi seviyor olabilir. Yeni şeyler öğrenmeye açık, meraklı biri. İnsanlarla iletişimi son derece kuvvetli ve her zaman yerinde kelimeler söyleyen, insanları her seferinde kelimeleriyle, sözleriyle etkisi altına almayı başarabilen biri. Sizi de bu yönüyle etkileyecek olabilir bakın. Ne kadar güzel konuştuğunu düşünebilirsiniz. Belki o konuşurken hayranlıkla dinleyebilirsiniz. Böyle biri olacağını düşünüyorum. Bir de ek olarak şunu söylemek istiyorum. Bu kişi eğer aklınızdaki kişi ise, aklınıza ben anlattıkça aa ben böyle birini tanıyorum ya da benim aklımdaki kişi böyle biri diyorsanız, böyle biri geliyorsa aklınıza, bu kişi o kişi. Bu kişiyle bir yolculuk esnasında tanışacak olabilirsiniz. Aranızda bir mesafe durumu söz konusu olabilir. Belki yaşayacağınız ilişkiyi de uzaktan yürütmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da daha önce siz onun bulunduğu yere gitmiş ya da o sizin bulunduğunuz yere gelmiş olabilir. Belki tekrar gelecek ve bu sefer bir karşılaşma yaşanacak olabilir. Daha önce yarım kaldı belki hikayeniz ya da hiç başlamadı. Bir tamamlanma yaşanacak bu kişiyle aranızda. Belki sizin geçmişten birbirinize verdiğiniz bir söz de olabilir. Eğer böyle bir şeye inanıyorsanız, böyle bir şey var olduğunu düşünüyorsanız, geçmiş yaşamlardan da size verdiği bir sözü olabilir. Sizinle birlikte bu kişinin hayatı ve onunla birlikte sizin hayatınız bir bereketli döneme geçiş yapacak. Bolluklar içinde olacaksınız, eğleneceksiniz, güldüğünüz, söylediğiniz, kolay ve rahat iletişim kurabildiğiniz biri olacak bu. Yani özetlemek gerekirse bu kişiyle bir yolculuk esnasında tanışmanız muhtemel. Kendisiyle bir tamamlanma yaşayacaksınız. Sizin diğer yarınız gibi düşünün. Bu aynı kartta da görebildiğiniz gibi umarım görüyorsunuzdur. Yapbozun parçasının tamamlamak gibi. Aşk çekim yasaları kartım geldi. Ben orada her zaman şöyle bir his alırım. İlk görüşte aşk ya da ilk görüşte bu benim evleneceğim kişi diye düşünebilirsiniz.
Birbirinize benziyor olabilirsiniz. Bakın ruh eşi olma ihtimaliniz olduğu gibi birbirinize benziyor da olabilirsiniz. Ortak zevkleriniz olabilir. Ortak arkadaşlarınız olabilir. Ben bu desteği de çok beğendim. İlk destemi de beğenmiştim. Ancak orada biraz daha fazla kişilerin birbirini daha önce tanıdığı yönünde bir enerji almıştım. Ama burada daha fazla tanışmadığınız, henüz görmediğiniz biri olduğunu düşündüm. Ama olabilir bakın. Böyle bir ihtimal de var. Ben anlatırken aklınıza geldiyse de bu kişi o kişidir. Öyle de söyleyeyim. Açılımımız bu kadardı. Yalnızlar için de tarot videomun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen paylaşın ve lütfen kanalıma abone olun. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Lütfen istediğiniz herhangi bir konu varsa bunu da yorumlarda belirtin. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum sizin için. Umarım uyumlanabilmişsinizdir ve umarım her şey çok güzel olur. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.